Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de oynayacağız. Modumuz hemen Livik yapalım, ben hızlı maçta kalmışım. Livik oynayacağız. Tabii ki takımla. Orta Doğu'da oynayacağız. Benimki Orta Doğu'da kaldı çünkü. İsterseniz dur iki dakika şu kulaklığı çözeyim. Çünkü kulaklıktan da ses kasacağım. Bir de size sesin daha iyi gelmesi için. O zaman hemen lobide görüşürüz. Devam.
Hep beraber çıkalım.
Evet geldik. Geldim. <clears throat>
Bir de toplayalım biraz, az iki dakika yemeği.
Bunlar sesi ses. Aramızda dört, ben bir de bir numara Azerbaycanlıyım. Of. İnşallah kardeşim odaya gelmez ya. İkra sessiz olur musunuz? Dur selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben işte video çekiyordum ya. Arkadaşlar iki dakika videoyu durdurdum. Eniştem geldi o yüzden.
Bu halıyı kullanırken neyi silmeyi istiyordum? Çok iz yapıyordu. Böyle bu oyuncak şeyini bilmem neyini yapıp deliriyordum. Süpürünce dümdüz duruyor, çok güzel oluyor ya. Bunlar üstünde gezince ben deliriyordum. Ayak izleri, oyuncaklarının izleri.
Evet. Bu halılar öyle. Benim de vardı İzmir'de bir halı vardı, mutfağa atıyorum.
Delirtiyordu beni.
Aynı halıdan. Ama şey e, nasıl hani dokusu aynı.
Hı hı.
Deseni farklıydı. O da aynı. Mutfakta biliyorsun sürekli hareketli ya.
Evet.
Ben böyle altı metre halı atıyordum mutfağıma.
Ne yapıyorsun ya? Mallar direkt ortaya atlıyor ya. Arkadaşlar. <clears throat> Ya sesim kısık geliyor ya, özür dilerim.
Böyle altı metre yapıyordum.
Biraz hastayım, boğazım kuruyor.
Yani şey
Bugün ayağımdan soğuk almışım o yüzden.
Oradaki mutfaklarında da
vardı. Tabii benim değildi mutfağım. O kadar.
Pompalıyı niye değiştirmiyorum derseniz yorumlarda. Pusmak için.
Mutfaktan mı büyük?
Ya pusarken daha iyi adamları tek atmak için. Yoksa ben asla pompalı kullanmıyorum.
Yeni birkaç şey vardı.
Zaten şu dört numarada gitti önümden.
Balkona çıkışın var mıydı?
Ee, M dördü çaldı.
Balkon mutfağa kattık ya.
O yüzden geliyor.
Geniş oldu.
Ha, işte benim balkonum da vardı bir de. Aynı büyüklükte bir de balkon vardı.
Şöyle lootlarını ya.
Bir de gömme
Orta binaya baskın yapacağız. Orada pusacağım.
O balkon mutfağa karışmış olsaydı bir o kadar daha
Veya böyle rush yaparken arkadaşım öldüğünde adama geleceğim. Şöyle şak diye oturtacağım.
Pottan dolayı balkon daha şey üstü cam.
O da tutturabilirsin. Ya böyle tutturacağım dedim ya. Tutturabilirsin o kadar.
Biz de kahvaltı yaptık.
Aha bir tane daha buldum.
Biraz dışarıda dolaşalım, gelip yiyelim. Bir de oynayalım.
Öyle bir şey var.
Şunlar burada. Baba gidiyor. Koy gelecek.
Alsam ya. Hadi alayım.
Sen nasıl terledin öyle şakır şakır?
Mermisi de var biraz.
Hiç şaka gibi. Ben su vurdu zannediyorum bir yerine. Suyu nereden vurdu?
Oha ya.
Böyle bak ne var üstünde?
Herkes öldü ya. İki on beş dedik. O zaman arkadaşlar direkt diğer maça geçelim. Erangel açacağız. Evet geldik arkadaşlar. Şimdi Erangel giriyoruz. Lobby'de görüşürüz. Evet arkadaşlar geldik. Arkadaşımın sesini kısmayacağım. Ama diğerlerinin sesini kısacağım.
Ya işte ben öyle yaparım.
Buz festivalindeyiz. Buraya atlarız galiba, bilmiyorsam. Yanlış hatırlamıyorsam. Çağdaş kanka.
Terleyen çocuklara bakımı zor oluyor.
Kanka.
Yani hiç geliştirdiğim böyle taşlar var mı hakikaten?
Kanka. Alo.
Şeffaf taşlar.
Sesim gitmiyor.
Cam plaj.
Ha?
Cam plajı. He. Allah'ım şaşırmamak lazım.
Efendim. Alo. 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 Alo, sesim geliyor mu?
Ee, bu ses verme neyse.
Aşkım. Ben şu sobayı doldururken sana zahmet sen de şu bulaşıkları bir dakikada erit.
Sesim nasıl gelmiyor ya? Sesim geliyor mu?
Ağzımda durun bir dakika gezerim ya. O bitti mi?
Kaçtı.
O zaman dolaba koy onu.
Niye?
Kapağını suyu ağzına çünkü.
Sen, sen de tutuklusun.
Vallahi kirlenmişti iki.
Nasıl lan?
Dolaba koy.
Aha.
Şeye buna koy buna mı? Koy buna koy, ağzı açık ya.
Sen
Tamam, çık gir yaparım.
Bak sen tutuklusun. Bak. Tutuklusun bak. Tutuklusun.
Tamam o zaman çık gir gidelim, çık gir yapacağım.
Yapalım.
Arkadaşlar buraya, buraya kadar izleyenler varsa like atıp abone olmayı unutmayın.
Diyor mu?
Ya oyunun bug'ları işte ya. Of. Lobby'de sesim geliyor, burada gelmiyor ya.
Ben yaparım.
Nasıl? Arkadaşlar şu an size dipten gelmesi lazım. Değil mi?
Bize dört küp yeter.
Videoyu zaten bitirdiğimde bir kontrol edeceğim. Hüh. Galiba videodayım diye böyle.
Ha? Bir sürü yapalım.
Arkadaşlar e, buraya kadar izliyorsanız yorumlara farmanım, baba nerede çarşafım yazın.
Önce şuraya kaldırayım ki temizle.
Ah! Hadi canım.
Aga ya, şu parlaklığı full full yapayım.
O zaman şimdi değiştirmek lazım.
Gözükmüyor hiçbir yer.
Kanka.
Bak muzu doğradım da.
Benim bu kız gece uyandı. Anne bana muz versene diye ağladı.
Dur bekle, çık geri yapacağım kanka.
Aa.
Geldim muz doğradı.
Silah bulayım bekle.
Yukarı çıktım uyumuş.
Ya sen her dediğini yapmış.
Ama öyle
Bari bir lootlanayım, loot yok ya.
Saati geçti.
Çık geri yapacağım.
Ama bunun önünü alamazsın. Büyüyünce her dediğini ister. Bu sefer birbirinize girersiniz. Bir şey ister.
Hayır sen nereden gördün?
Artık yani geçti küçüklüğü yeter.
Allah!
Bu sana her zaman kaygında.
Her tarafta görüyorum ya.
Ne olacak?
işte yemekli
Hadi bir aç bakalım.
Onun da bir saati var.
Lootlanayım oğlum, loot yok ya.
Alayım
Lan nasıl loot çıkmadı ya?
Kalk seni bir alayım. Kalk bakayım seni bir alayım.
Aa geliyor.
Loot, loot. Alo loot, nereye gittin?
Şimdi öğrendim ya.
Niye benim ses böyle geliyor telefondan ya?
Nereye gideriz diye. Şu alt taraflara gidelim.
Bak.
Evet, ben sizi
Sesi çok kısmayayım bari, benim sesim gel şey çok kıs kısmayayım da hem oyun sesi biraz gelsin.
Arabayla gidelim.
Niye çok uzak?
Çok mu uzak?
Yani aslında uzak değil ama bayıldıktan falan çıkıyor.
Tam da çık gir yapıyorum.
Hayır burada doğru.
Arabayla gerek yok.
Hadi bak.
Yürümek maksatı.
Evet.
Şöyle.
Nereye?
Bir daha girelim. <clears throat> Bir de yedi dakika olmuş, çok uzamış.
Aa, bu bizim şeylerden. Sevgi.
Ben şu an bu videoyu kapattığımda, şu an siz izliyorsanız ben bu videoyu izliyor olacağım. Yani düzeltmek için izliyor olacağım.
Evet,
Ciğer takalım.
Ama yapıyor, çıkıyor.
Bak bunun bir değişik.
Hmm, böyle bekleyelim biraz.
Peki bizimkinin sopası tek kalınlıkta.
Arkadaşlar
O yüzden ona geniş yaprak diyor.
TikTok hesabımı da takip ederseniz açıklama kısmına koyacağım TikTok hesabımı. Lütfen takip edin ya. Takipçim yok ki, otuz veya yirmi dokuz takipçiyim.
Esenyurt'taki
Ben evdeki gibi.
İstanbul Esenyurt
Yeni yeni açtım hesabı.
He işte tamam ondan ne işte
Arkadaşlar ben açana kadar size bir şarkı söyleyeyim.
Onun yeri.
Sesler Adana zirvede selam, durmayak yok olayım, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan, uçuyorum kızları müptezelmeye farmanın. Baba nerede çarşafım, gördüğü bu malin nerede benim dermanım.
Benden yüksek.
İnşallah size sesim geliyordur.
Evin içinde ya.
Tamam, mücadeleye tekrar gel. Pompa pompa dendiniz oğlum. Tükürük diyeceğim böyle. Puh, puh diye tükürük diyeceğim.
Öyle yetmiyor.
Bagaja yetmiyor.
Bak böyle ekran açıp tutacağım adamı bir koyacağım balgam atar.
Tamam.
Ayaklarını koyduğun yer yok mu?
Tamam.
Oradan böyle arabanın arkasına doğru geç.
Yeter mi diyorsun?
Ama evde kimse yok.
Yani öyle de yanına.
O büyüdü mü artık onu buraya getirmemiz lazım.
Ya onu o değil, o biraz daha büyürse evden çıkartamayacağız kesmekten başka. Yani ben nasıl kesmek istemiyorum.
Hadi gir ya.
Mesela
Saatim gidecek. Bir saat oynama vaktim var.
Böyle araba geldiği zaman
yüksek araba gelmesi lazım diye. Çünkü onu ben şeyini de düşündüm de hep toprağın boyunu.
Çağdaş.
Ama onun boyunu kısaltacağız taşla.
Noni!
O büyüdü mü yukarıdan kesilir.
Ya işte kesmek
Kanka.
O biraz daha büyüdü mü yukarıdan keser enişteye getirir.
farklı. Öyle çok ama öyle değil yani.
Arkadaşlar.
Burada burada büyür.
Sesim gelmiyor.
Güzel diye düşünüyorum.
Hayır canım.
Noni! Gel şu külleri dökelim, bana odun modun ver.
Ver ver ben yardım edeyim. Dur. Adam sabah beri çalışıyor. Ne yani enişte ben seni savunuyorum, sen kaytardığını mı ilan ediyorsun yani? He?
Sesim gelmiyor, gelmiyor.
Sabahları kaytarıyorum mu diyorsun şimdi sen?
Ya sesim gelmiyor ya.
<laughs> Ay, ver bakalım abla.
Çık.
Sür!
Ayakkabılarını giy.
Sür! Sür!
Çağdaş basma, Çağdaş. Basma ya, geliyor.
Nereye gidiyorsun? Ben ne yapıyorum ki? Ama bunun üstüne hep kediler dolaşa dolaşa çamur etmiş.
Oraya basmayın ayaklarınızı.
Gel soğuk kızım içeri girin. Mustafa birazdan beraber çıkacağız. Geç.
Zannedersin oğlum oradan sıkıyor çünkü.
Mustafa.
Benim bak böyle.
Tamam baba kül döküp gelecek.
İş yapıyor baba. Ne iş?
Gel.
Ayakları basma oraya.
Puh diye sıkacağım.
Bir geçin, işler bitsin.
Kirayı da çıkaracağım, seni de çıkaracağım hadi.
Nerede Biden lan? Nerede Biden?
Sanki bir işi. Gel.
Ben bu delinin aşıkıyam. Yavaş yavaş. Enişte kaç orada.
Bana oradan küçük odunlar e, yerden topla da birkaç tane küçük küçük ateşin üstüne koyayım da tutuşsun hemen.
Oha! Arkadaşlar. Çüş. Helal. Helal. Böyle. Tamam yemeyeceğim. Kanka sesim gelmiyor. Bekle.
Aldım. Olduğum için
Abla.
sen
Tamam dur veriyorum bir dakika.
Bunun adı ne?
Ne o? Kakaç.
Kakaş. Bak kakaşmış, gördün mü? Kakaş. <laughs>
Hey geri basın bakayım haydi. Kül al kül.
Abla kakaş bir kere ot türüne diyor bak. Bu, bu yolka.
Hayır be kurumuş ağaç.
Bu yolka.
Yonka farklı.
Gitme. Aha.
Çınar senin terliklerin nerede Çınar?
Ya arkadaşlar ya.
Sen niye yere basıyorsun?
Arkadaşlar o zaman ben burada videoyu bitiriyorum.
Ne demek yok? Nerede bıraktın?
Bir sonraki bekle şöyle. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Çabuk git terliklerini giy ayağına bakayım.
Hoşçakalın, bay bay. Like atıp abone de olmayı unutmayın.